Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda Mert ve bugün Mobizen'da nasıl video çekilir göstereceğim size. Annem Mobizen'dan gidiyoruz ya. Google Play'e gidiyorsunuz, Mobizen'ı indiriyorsunuz. Kısa bir video olacak. Mobizen işte. Mobizen yazıyorsunuz direkt. Lan yaz amına koyayım. Mobizen yazıyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Bundan sonra pluginler var böyle. Hangi telefonunuz hangi modelse o bunun gibi pluginler indiriyorsunuz. Benimki plugin Samsung iki nokta sıfır. İşte onu, onları indiriyorsunuz. Böyle bir şey, uygulama değildir bu. Bu app değildir işte, stand alan yazıyor zaten. Bu açılmaz öylesine. Sonra Mobizen'ınızı açıyorsunuz. Böyle kabul et falan diyor. Onlara tıklıyorsunuz. Ben etmiştim çoktan. Sonra ayarlar var bir yerlerde, onu da bulursunuz artık. Buna tıklıyorsunuz. Bu baloncuk geliyor. Buna tıklayıp da durdur ay, videoyu şey başlatabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın ve görüşmek üzere.